Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Eylül ayı engelli ve yaşlı aylıkları ile evde bakım hizmeti ödemelerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Selçuk, ödemelerin bugün başlayacağını söyledi.
Eylül ayı yaşlı ve engelli ödemeleri hesaplara yatırılmaya başlanıyor. bir milyon dört yüz bin kişiye yaklaşık dokuz yüz doksan bir milyon liralık ödeme yapılacak.
Eylül ayı engelli ve yaşlı aylıklarından bir nokta dört milyon vatandaşın faydalanacağını belirten Selçuk, bu kapsamda toplamda dokuz yüz doksan bir milyon lira ödeme gerçekleştireceklerini kaydetti. Evde bakım hizmeti ödemelerinden de beş yüz otuz dört bin engelli vatandaşın yararlanacağını vurgulayan Selçuk, bu kapsamda toplam sekiz yüz yirmi beş milyon lira ödeme yapılacağını kaydetti. Yaşlı ve engelli aylıklarının ödemelerinin dört ila dokuz Eylül'de P T T aracılığıyla yapıldığını, talep edilmesi halinde de aylıkların hanelere teslim edildiğini hatırlatan Bakan Selçuk, evde bakım ödemelerinin de beş Eylül itibariyle yapılmaya başlayacağını kaydetti.